Kastamonu Gündem Gazetesi ile dünün özeti başlıyor. İki kişi uyuşturucudan tutuklandı. Taşköprü İlçe Emniyet Müdürlüğü ekiplerince durdurulan araçta yapılan aramada uyuşturucu madde ele geçirildi. Geçtiğimiz ay 349 konut satıldı. Türkiye İstatistik Kurumu Başkanlığı Şubat ayı konut satış istatistiklerini açıkladı. İlimizde Şubat ayında 349 konut satıldı. Destekler orman köylüsünün yüzünü güldürdü. Orman üretimi ve hayvancılık yapan vatandaşlar Tarım ve Orman Bakanlığı'nın verdiği teşvikler sayesinde üretimini ve gelirini arttırıyor. Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkan Adayı Yüksel Aydın tarafından şehit aileleri ve gazilere Cem Sultan Bedesteni'nde iftar programı düzenlendi. Yüksel Aydın, ucuz işlerle siyaset yapmıyoruz dedi. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı tarafından Kastamonu Belediye Başkan Adayı Hasan Baltacı için Mehmet Akif Ersoy Mahallesi'nde düzenlenen mahalle buluşması mini bir mitinge dönüştü. Hasan Baltacı, toplu ulaşım çilesini ortadan kaldıracağız dedi. Tabipler Odası taleplerini sıraladı. Kastamonu Çankırı Tabip Odası Başkanlığı ve Aile Hekimleri Derneği tarafından 14 Mart Tıp Bayramı münasebetiyle Cumhuriyet Meydanı'nda Atatürk ve Şehit Şerife Bacı anıtına çelenk sunma töreni gerçekleştirildi. Doğan Ünlü köy ziyaretlerini sürdürüyor. AK Parti Merkez İlçe İl Genel Meclisi 1. sıra adayı Doğan Ünlü vatandaşlarla bir araya gelmeye devam ediyor. Haberlerin devamı için kastamonugündemgazetesi.com sitesinden ya da Gündem 37 gazetesini bayilerden satın alarak takip edebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.